Seni uzun zamandan beri izliyorum. Sen de zeki çocuk. Simgecim, iyi anlaşacağımızdan o kadar eminim ki. Birbirimize nasıl da benziyoruz. Seninle kuracağım dostluk sayesinde Nana'ya yakın olacağım. Çok yakın. Sonra da onun işini <laughs> bitireceğim.
Aa, buyurun.
İyi günler hanımefendi. Ben iş ilanı için gelmiştim.
Öyle mi? CV'niz lütfen.
Neyimiz?
Ah, özgeçmişiniz yani.
Ah. İşte burada.
<laughs> Demek mimarsınız.
Öyle mi? Ah, evet. Mimarım.
CV'niz çok etkileyici. Özellikle de yurt dışı deneyimleriniz.
Teşekkürler.
Sizinle daha önce karşılaştık mı?
Sanmam.
Yüzünüz çok tanıdık geldi de.
İnanın bana siz de çok tanıdık geldiniz. Belki de bundan önceki yaşamlarımızda karşılaşmışızdır.
Olabilir.
Hı.
Zaten hiçbir zaman gözüm tutmamıştı Şoker'i.
Doğum günün kutlu olsun Nana.
<laughs> Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Nana.
Teşekkürler Şoker.
Aç bakalım beğenecek misin? Nasıl ama? Çok yaratıcı değil mi? Aynaya bakarak yaptım. <laughs>
Hep hain bir hali vardı.
Üzgünüm Nana. Artık ölene kadar bir oyuncak olarak kalacaksın. Hiç fena değil. Kendimi şimdiden insan gibi hissetmeye başladım bile. Nana, ne oldu bana? Kendimi eşek gibi hissediyorum. Nana, Nana, kendimi eşek gibi hissediyorum. Ne oldu bana? Nana, ne? Güç her şeyden önemlidir. Mesela ben insan olsaydım tüm dünyaya hükmeden zengin bir imparator olmak isterdim.
Ama bu dileği ilk kez ben dilediğim için hiç şansın yok Şoker. Üzgünüm.
Ha? İnsan olmak isteyen kim? Zaten Periler Konseyi'nin bu dileğini kabul etmeyeceğinden eminim. Kendine yeni bir dilek bul Nana. Ha?
Demek Kulina kadar güçlüymüş. İyi de dünyada tanıdığı kimse yok ki bunun.
Şu anda ne yapıyor acaba?
Bana kalırsa harika bir CV'niz var. Çalıştığınız yerlerde çok ciddi firmalar. Büyük ihtimalle bu iş olur derim. Ancak bir Hakan Bey'le görüşmeniz gerekiyor.
Tabii.
Şu anda bir görüşmedeyim. Lütfen sekreterlikte bekler misiniz?
Özür dilerim Simge Hanım. Acil olmasaydı çat kapı girmezdim.
Hı?
Dün elimizde olması gereken bütçe taslakları hala gelmedi.
Ne taslağı?
Yapı Al'dan geliyorum. Onur Bey gönderdi.
Aa evet, ben onları...
Hazır değil mi yoksa? Onur Bey çok sinirlenecek. Neyse, ben bu konuyu Hakan Bey'le çözeyim en iyisi.
Bir dakika. Hakan Bey onları gönderdik diye biliyor. Ben yanlışlıkla atlamış olmalıyım.
İyi ama Onur Bey'e bir şey söylemem gerekiyor.
5 dakika beklerseniz ben hemen hazırlarım.
Aradığınız dosya bu olmasın? Üzerinde yapı al bütçe dosyası yazıyor.
Aa evet. Hazırlamışım. Hay Allah, nasıl da unutmuşum. Evet buradaymış, buyurun.
Özür dilerim Simge Hanım. Rahatsız ettim. İyi günler.
<laughs> İyi günler. Merve hazırlamış olmalı. Ama bana neden söylemedi? Şaşkın. <laughs> İnanın beni çok zor bir durumdan kurtardınız.
Ne demek?
Görüyorum ki sizinle çok iyi anlaşacağız. Adınız neydi?
Şakir.
<laughs> Şakir Bey.
Aynı kanadayım Simge Hanım. Sizinle çok iyi anlaşacağız.